Merhaba sevgili seyirciler. İşte Türkiye programından kucak dolusu sevgiler. Bu haftaki programımızda Ankara'nın iki tane ilçesine konuk olacağız sevgili seyirciler. Konuk olmamızın sebebi de bildiğiniz üzere seçim startını verdik demiştim. Öncelikle Çankaya ilçesine geçeceğiz ve Çankaya Belediye Başkan aday adayı Sayın Bekir Ödemiş'le olan sohbetimizi ekranlara getireceğiz ve daha sonrasında ikinci bölümümüzde Yeni Mahalle'de olacağız ve Yeni Mahalle Belediye Başkan aday adayımız Sayın Doktor Servet Ünsal'la olan sohbetimiz başlayacak sevgili seyirciler. Güzel bir program oldu. İnşallah iki ilçe içinde hayırlısı olur ve sohbetimiz de programımızda başlıyor sevgili seyirciler. Sayın Bekir Ödemiş'le beraberiz. Bildiğiniz üzere Bekir Ödemiş eski Nevşehir Ürgüp Belediye Başkanı, iki dönem yaptınız değil mi efendim?
Evet.
Ve şu anda da Ankara'nın en gözde ilçelerinden biri olan Çankaya Belediye Başkan adayı kendisi.
Aday adayı.
Aday adayı, özür diliyorum.
Evet.
Belki Allah söylettiriyordur, bilmiyorum başkanım.
Rica ederim. Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Çünkü artık eskiden de belediye başkanıydınız.
Sağ olun.
Belki şu anda da inşallah olacaksınız. Ama öncelikle ben başarılarının olduğu bölümle ilgili bir sohbet etmek istedim kendisine. Daha sonra daha geniş çapta bir sohbetimiz olacak. Efendim şöyle biraz anlatabilir miyiz?
Her yıl Avrupa Uluslararası Dağ Bisikleti Yarışı resmi olarak Kapadokya'da gerçekleştirildi. Yine uluslararası dağ bisikleti yarışlarından dolayı kentimizin aldığı plaketler. Ama bu çok önemliydi. Eurosport Canlı yayın, havadan canlı yayın olarak verirdi. Yine ulusal kanallarda 81 ile Türkiye'de canlı yayın yapar. Öyle bir yarıştı.
Evet.
Daha sonra da dünyanın en önemli yarışlarına da ev sahipliği yaptık. Sizinle de paylaştığım gibi buradan yetişen Ürgüplü sporculardan iki tanesi şimdi dünyada temsil ediyorlar. Yine mimar mühendis odalarıyla sürekli TMMOB'la, ben de üyesiyim jeoloji mühendisi olduğum için.
Evet, evet.
TMMOB'la sürekli işbirliği yaptık. İşte Mimarlar Odası'nın panellerini, sempozyumlarını, toplantılarını yaptık Kapadokya'da. Jeoloji mühendisleri, ben de üyesiyim aynı şekilde. Oralardan almış olduğumuz plaketler var. Yine kardeş şehrimiz Yunanistan'da, Avrupa'daki kardeş şehirlerimizden almış olduğumuz plaketler var.
Evet, evet.
İşte bütün bunlar,
Ya o kadar çok ki zaten sözünüzü kesiyorum, özür dilerim. Yani gördüğünüz bunlar değil, öyle değil mi?
ya, bu plaketler
Çünkü sığmaz herhalde bu kadar başarıya, bu kadar plaket.
benim gibi gözükse de sonuçta bir kentin tarihçesidir bunlar.
Evet.
Bir kentin bulunduğu topluma, ülkeye ve dünyaya yapmış olduğu fiziksel, sosyal, kültürel her türlü görevin, ödevin bir simgesidir. Ben öyle görüyorum.
O zaman şöyle yapalım başkanım. Şimdi sizi biz tanıyoruz ama seyircilerimiz yakından tanıması için şöyle güzel bir sohbet edelim sizinle. Olur mu efendim?
Memnuniyetle.
Peki.
Memnuniyetle.
Sevgili seyirciler, şimdi Bekir Ödemiş'le sohbetimize başlayacağız. Söylediğimiz gibi Bekir Bey daha öncesinde Nevşehir Ürgüp Belediye Başkanlığı yaptı iki dönem ve şu anda Ankara'nın en gözde ilçesi olan Çankaya Belediye Başkan aday adayı efendim. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Başkanım, biz sizi tanıyoruz ama seyircilerimiz için kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Ben öncelikle tabii Vatan Televizyonu'na ve onun ekibine teşekkür ediyorum. Aday adaylığı sürecimde bana yer verdiğiniz için, sizlerle beraber olduğum için teşekkür ediyorum. Ben Bekir Ödemiş, Ürgüplüyüm. Ürgüp'te doğdum. 1966 yılında Ankara'ya geldik. Samanpazarı'na. Şimdiki postanenin olduğu arka kısma sinagog vardır orada. Yahudi mahallesi derler. Oraya yerleştik. İlkokula Samanpazarı'nda Sakalar İlkokulu'nda başladım. Daha sonra 70 yılında babam rahmetli olunca tekrar Ürgüp'e gittik. 3 yıl ortaokulu Ürgüp'te okudum. Ondan sonra 1973'te Maltepe'ye geldik. Koç Yurdu var Maltepe'de. Onun arkasına yerleştik. Ankara Atatürk Lisesi'ni bitirdim. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. Jeoloji mühendisiyim. Master'ımı Türkiye Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü'nde kamu yönetimi alanında yaptım.
Eğitimden sonra özel sektörde bir süre mühendis ve şantiye şefi olarak çalıştım. Daha sonra Ankara'da belediye başkan yardımcısı oldum. 1989'da Sayın Karayalçın'ın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde ben hem Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde danışman hem de o zaman Büyükşehir'e bağlanmış olan Gölbaşı Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Bu görevim ne zamana kadar sürdü? 1999'da Ürgüp Belediye Başkanı seçildiğim tarihe kadar sürdü. Yani 1989'da 1999 arasında Gölbaşı Belediye Başkan Yardımcılığı yaptım. Daha sonra da sizin de bildiğiniz gibi 1999 ve 2004 yıllarında iki dönem üst üste Ürgüp Belediye Başkanı olarak seçildim. 2007 yılında Nevşehir'den birinci sıra milletvekili adayı oldum. Ama maalesef seçimi kaybettim. Yine mühendisliğe ve mesleğime döndüm. Şimdi Çankaya Belediye Başkanı aday adayım.
Peki Bekir Bey, neden belediye başkanlığı ve Ankara'nın gözde ilçesi Çankaya bölgesi?
Şunu söylemek istiyorum. Belediye başkanlığı, belediye başkan yardımcılığı ve İETT'deki görevimde topladığımızda 22 yıl demin belirttiğim gibi belediyeciliğin içerisinde bulundum. Belediyecilik aslında her zaman söylüyorum. Yol, yeşil alan, kaldırım, işte fiziki projeler ağırlıklı gibi, işte kentsel düzenlemeler, imar planları gibi gözükse de belediye dediğiniz nihayetinde yaşayan bir organizmadır. İşte kanı vardır, canı vardır, eti vardır, öyle bir organizmadır. İnsan vardır sonuçta tabii belediyede. Ben şimdi eğitim veriyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adaylarına. Eğitim için gittiğim ilde beraber olduğum arkadaşlarıma da onu söylüyorum zaten. Bir sürü işi yapıyoruz, anlatıyoruz orada, paylaşıyoruz deneyimleri, yapılacaklar ama sonuçta hepsinin varacağı bir tek yer var, o da insan. Demek ki insanı da sevmek gerekiyor. Demek ki değil, belki de esas olan o. Onun için ben insanı seviyorum, hizmet etmeyi seviyorum. Aslında milletvekilliği adaylığım biraz benim için de özel koşullarda gelişti 2007 yılında. Nevşehir'de uzun yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili çıkaramıyordu. O dönemki Sayın Genel Başkan teklif etti. Benimle belki Nevşehir'de o makus talihin yenilebileceğini düşündü ama biz de <laughs> tabii onu yenemedik. O dönemin özel koşulları da vardı. Açıkçası ben belediye başkanlığını her zaman milletvekilliğini tercih ettim. İstiyorum ki bütün belediyecilik birikimimi, deneyimimi burada yaşadığım, birlikte yaşadığım topluma da bir hayırlı hizmet olarak sunuyorum. Az değil 22 yıllık belediyecilik birikimi. Bunun eğitim kısmında da bulundum. Muhtelif çalışmalarım da oldu. Panellerde, televizyon programlarında, yerel yönetimle ilgili pek çok toplantılara katıldım. Gönül arzu ediyor bu birikimimi Çankaya'da inşallah kısmet olursa hizmet olarak aktarabilirim.
Peki Sayın Ödemiş, belediye başkanı seçildikten sonra Çankaya'da hangi projeleri yapacaksınız efendim?
Çankaya önemli bir merkez. Siz de biliyorsunuz. Türkiye'nin yönetim merkezi Çankaya.
Bu herkes tarafından bilinen ve ifade edilen de bir gerçek. Türkiye'nin her yeresinde yaşayan insanların gözü Çankaya'nın üzerinde. Çünkü burada alınan kararlar herkesin yaşam standardını, geleceğe yönelik beklentilerini, bugünkü sorunlarını çözümüne katkı yapan kararlar. Dolayısıyla burada belediye başkanlığı yapmanın ayrı bir önemi var. Ayrıca Cumhuriyetimizin kurucu başkentinin de kurucu ilçesi. 1936'da Çankaya ilçe olmuştur. Sizin de bildiğiniz gibi 1983 yılında Büyükşehir Sistemi yasasının kabul edilmesiyle birlikte Çankaya'da metropol ilçe oldu. 1984 yılında da ilk belediye başkanı seçildi. Yani yaklaşık 30 yıllık bir belediyecilikte geçmişi var ilçemizin. Gerçekten Türkiye'nin çok iyi yetişmiş insan dokusu burada. Onun ötesinde yabancı misyon burada. Belki o yabancılar 2-3 yıl kalıyor görevi gereği ama aslında sürekli burada büyükelçilikler, elçilikler olduğu için onları biz burada devamlı hemşerilerimiz gibi, birlikte yaşadığımız hemşerilerimiz gibi görüyoruz. Onun ötesinde üniversiteler var, bilim var. 81 ilden pek çok hemşehrimiz işleri için buraya geliyor. Ya parlamentoya geliyorlar ya bakanlıklara geliyorlar. Dolayısıyla 81 ile karşı da bizim sorumluluğumuz var. Burada yapacağımız kaliteli, nitelikli hizmetler sadece burada yaşayan Çankayalımıza değil, tüm o gruplara, hatta ve hatta bir de Çankaya'nın gece nüfusu şimdi Çayyolu'nun Ümitköy'ün bağlanmasıyla birlikte belki 1 milyona yaklaştı ama aslında gündüz burada devlet yönetiminin olduğunu düşünürsek, ofislerin olduğunu düşünürsek, Ankara'nın diğer 25 ilçesindeki hemşerilerimizin de iş için, çalışmak için buraya geldiğini düşünürsek nüfus ikiye katlanıyor, 2 milyon. Yani yapacağımız hizmet sadece gece burada yatan, yaşayan hemşerilerimiz için değil, gündüz de Türkiye'nin 81 ilinden ve Ankara'nın diğer ilçelerinden buraya gelen insanlarımız için. Bu bir tabii ki sorumluluğu artıran olgu olduğu gibi, iki, bunları iyi yaptığınız zaman hem belediyenizin hem Çankaya'nın hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin hizmet konusundaki algısını ve imajını da tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya olumlu anlamda duyurmuş oluyorsunuz. Birincisi bu tabii. İkincisi mutlaka buradaki tüm grupları içine alacak bir hizmet projesi hazırlamak zorundayız. Kim bu gruplar? Engelliler tabii ki. Yaşlılarımız. Çankaya'da nüfus gittikçe yaşlanıyor. Türkiye'de de işte yaş ortalamasının yükselmesiyle birlikte nüfus yaşlanıyor. Yaşlanan nüfusla beraber aile yapısı değiştiği gibi için eskisi gibi çok fazla yaşlısına herkes sahip çıkmıyor. Bu tabii bir yanıyla üzücü ama bir yanda hayatın gerçeği. Onları düşünmek zorundayız. Kadınlarımızı düşünmek zorundayız. Gençlerimizi düşünmek zorundayız. Onların ekonomik, sosyal, kültürel her türlü sağlık sorunlarını düşünmek zorundayız. Yani eskiden belediyecilik deyince, bu işte 40-50 yıl önce belediyeler sadece su getiren, işte yolları yapan, kaldırımları yapan, işte küçük parklar yapan bir kurum gibi algılanırdı. Ama şimdi artık o hizmetler kesinlikle Bugün bir öncü hizmet gibi gözükmüyor. Sosyal projelerde şimdi öncü değil. Yani demin söylediğim o gruplara yapmış olduğumuz tüm projelerde belediyelerin temel hizmetleri arasında yer alıyor. Ama tabii bu bakışınıza da bağlı, nasıl baktığınıza bağlı. Biz benim belediye başkanlığım döneminde meslek edindirme kursları açtık biz bulunduğum yörede. O kurslar içinde Avrupa Birliği fonlarından çok ciddi hibe krediler kullandık. Bu hibe kredileri kullanan ilk öncü belediyelerdeniz biz. Bu kredilerle beraber sayısız gencimizi, bunun içerisinde engellilerimiz var, kadınlarımız var, genç kızlarımız var. Hepsini meslek sahibi ettik. Onların içerisinde şu anda iş yeri açanlar var, büyük şirketlerde çalışanlar var. Hem o özellikle engellilerimiz için ben çok mutlu oldum. Çünkü hepsi evlerine kapanmışlardı. Hatta hiç unutmuyorum, Bulgaristan eski devlet bakanı bizi ziyarete geldiğinde 3 gün sonra dedi ki hiç engelli yok mu burada? Olmaz olur mu? Var tabii ama hiç görmüyorum dedi. O zaman anladım ben tabii. Çünkü hepsini yıllarca eve kapattık. Ailelerle ve kaderleriyle baş başa bıraktık. O projeyle birlikte çok sayıda engelli vatandaşımızın da günlük hayata, üretken birer birey olarak da ekonomik hayata katıldıklarını gördük. Bu krediler kullanılarak yapılabilir. Ama geçen ben gazetede okudum mesela, çok üzüldüm. Bir iktidar partisi milletvekili, değerli parlamenter, engelliler için bir engelli merkezinin açılışında şu ifadeleri kullanıyor. Diyor ki eskiden diyor evimizdeki engelli yatalaklar bir an önce ölse de kurtulsak diye Allah'a yalvarırdık. Fakat şimdi aman ölmesin. Evimizin bereketi bu. Ben onun yüzünden devletten 450-500 lira bakım ücreti alıyorum. Aman ona bir şey olmasın diye bakıyoruz diyorlar. Tabii bizim engelliye bakışımız böyle olmamalı. Onlar hepimiz nasıl bu ülkenin birer bireyiysek ve hepimiz de potansiyel bir engelliyiz. Allah korusun sokağa çıktığımızda hangimizin başına ne geleceğini kimse bilmez. Onun için onları önemsiyorum. Özellikle Allah korusun ölüm olayında cenaze hizmetleri çok önemli. Belediye başkanlığımda bundan dolayı da çok takdir aldığımızı sizle paylaşabilirim. İki görevlisi vardı. Kesinlikle zaten ilk ölüm haberi belediyeye gelir. Geldiği andan itibaren ne yapacaklarını bilirlerdi. Yani bazen olur ki cenaze dışarıdan gelir, hazırlığı yoktur. Bir de insan Allah korusun öyle bir durumda karşılaştığında el ayağı da tutuluyor. Ne yapacağını bilmiyor. Hemen o gidilir. A'dan Z'ye ne gerekiyorsa tüm hazırlıkları yapılır. Mezara kadar kefeninden, hocasından yıkamasına kadar tüm işlemleri yapılır. Vatandaşımızın işi kolaylaştırılır. Ve bütün bunların işte neticesinde Çankaya'da 5 yıl içerisinde ne yapacağımıza dair bir stratejik planımız olacak. Ama bu stratejik planı da toplumun tüm kesimleriyle tartışacağız biz. Katılımı tekrar burada öne çıkarmak istiyorum.
99'da ilk belediye başkanı seçildiğimde de öyle yaptım. O zaman stratejik plan yapmak yasal bir zorunluluk değildi. Şimdi yasada var zorunluluk olarak. Ama yapabilirdiniz. Biz yaptık nitekim stratejik planı. O planı toplumun tüm kesimleriyle tartıştık. Meslek odaları, sivil toplum kuruluşları, muhtarlarımız. Sonuçta da belediye meclisimize soktuk. Belediye meclisimizde kabul ettikten sonra stratejik planda belirlediğimiz 18 ana proje bizim anayasamız oldu. O kitapçık da bizim belediye anayasamız oldu. Olağanüstü bir şey olmadığı sürece o 5 yıl boyunca stratejik plandan ayrılmadık. Halkımız da bu arada bizim o 5 yıl boyunca ne yapacağımızı, o kenti nereden alıp nereye götüreceğimizi, o kente yeni bir görev, yeni bir ödev ne vereceğimizi görmüş oldu. Ama 5. yılın sonunda da bir performans ölçümü de yaptı. Taahhüt ettiğimiz o stratejik plandakileri yaptık mı, yapmadık mı diye. Hem demin söylediğim gibi şeffaf ve açıklık çerçevesi içerisinde, ilkeler içerisinde bunu toplumun tüm kesimiyle mümkün olduğunca tartıştık. Hep birlikte önceliklerimizi belirleyerek, olanaklarımızı belirleyerek karar verdik. Ama karar verdikten sonra da dedik ki biz bunu yapacağız. Taahhütümüz bu. 5 yıl sonra da onun hesabını verdik ve ikinci dönemde seçildik de. Hesabı fena da vermemişiz. Seçildik. Ama katılım artık tabii sadece Türkiye'nin özellikle Mayıs sonundan sonra yaşadığı süreç gösterdi ki yani belediye başkanlarına ve yöneticilerin keyfiyetine veya onların bireysel tutum ve davranışlarına kalan bir şey değil. Ben sizle beraber de belediye başkanlığı yaptığım bir değerli belediye başkanının 2 ay önceki beyanatını okuyorum. Diyor ki bundan sonraki çalışmalar öncesinde halkımızı bilgilendireceğiz. Bütün projeler önce halkla paylaşılacak, halka anlatılacak. Halkımızın görüşleri alınarak çalışma yapılacak. Bir otobüs durağının yeri değişecekse bile o durağı kullananlara bu sorulacak. Bir otobüsün yol güzergahı da aynı şekilde vatandaşlarımıza sorulacak diyor. Yani bunu söyleyen değerli dostumuz bugün İstanbul'un da uzun süre belediye başkanlığını yapan 15 yıllık bir belediye başkanı. Eğer 15 yılın sonunda bir belediye başkanı bunu söylemek zorunda kalıyorsa herkesin toplumdaki bu değişimi, bu yeni dinamizmi dikkate almasında fayda var. Ha biz bunu böyle zorunluluktan mı alacağız? Hayır. Sosyal demokratlar olarak, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak bizim temel anlayışımızın, temel ideolojimizin, temel politikamızın gereği olarak biz bunu yaşamın her alanında önemli bir kaide olarak değerlendireceğiz. Bugün bir parkımızın ismini koyuyorsak mutlaka o mahallede yaşayan dostlarımızla paylaşacağız. Veya herhangi bir yerde bir değişikliğe gidiyorsak mutlaka onu kullanan hemşehrilerimizin bu konudaki görüş ve düşüncelerini almak zorundayız.
Sanat ve kültür hizmetlerini önemsiyorum. Aslında Çankaya'mızda bu tür projeler yok mu? Var ama ben yeterli görmüyorum. Sayısını artırmamız lazım. Herkesin erişebileceği yerlere yapmamız lazım. Dikmen'de olması gerekir, Cebeci'de olması gerekir. Çay yolunda sayısının artması gerekir. Nikah dairelerinde ben yetersiz görüyorum. Çankaya büyüdü artık, yetişilmiyor. Hele bugünkü trafik koşullarında insanların zor bela ben gidiyorum. Bunlar belki çok günlük şeyler gibi gözüküyor ama Ankara'nın her yerinden saatli bir nikaha yetişmek herkes için ciddi bir problem. Yetişemeyenler de var bu arada. Otopark sorunu var geldiğinizde. Bunları da semtlere göre yeniden kurgulayarak dağıtmak gerekir. Demin söylediğim gibi yaşlı bakım evleri. Düsseldorf'a 1991 yılında gittiğimde iki tür yaşlı bakım evine götürdüler. Bunlardan birisi çok gelir düzeyi yüksekler için yapılmış, devlet yapmış. Ama birisi de geliri olmayanlar için yapılmış. Geliri olmayanlar için yapılan da pırıl pırıl, mutfağına da götürdüler. Her şey tertemiz. Ama mesela gelir düzeyi yüksek olanlar için yapılmış 5 yıldızlı otel gibi. Bence bütün bunları değerlendirmek gerekir. Gelir düzeyi yüksek olan hemşehrilerimiz için yapmış olduğumuz o 5 yıldız düzeyindeki yaşlı evinden elde edeceğimiz gelirle ki hiç geliri olmayan hemşehrilerimize yapacağımızı sübvanse ederek hem böylece bir dayanışma kültürünü geliştirebiliriz. Hem sosyal adaletin ve dengenin sağlanması hem de bu konuda hizmet bekleyen herkese de insana yaraşır bir hizmetin götürülmesini sağlayabiliriz. Bunları da ben önemsiyorum ve yaygınlaştıracağız. Yaşlı bakımını önemsiyorum. Demin söylediğim gibi. Belki o size örneğini verdiğimiz hizmetler yapılıncaya kadar gençlerimizle, özellikle öğrencilerimizin de ekonomik gelir elde edebilmesi için onlarla birlikte yaşların bakımını önemsiyorum. Yine ayrıca öğrencilerimizin bütçelerine katkı yapması açısından akşam kreşten çocuğu geldikten sonra işinden geç dönen aileler var. Eskisi gibi anne babalar da onlara çok fazla bakamıyorlar. Dolayısıyla onların da sıkıntısını çözebilecek öğrencilerimizin akşam belli saatler arasında kreşten gelen yavrulara bakım yaptığı bir projeyi de önemsiyorum. Bunlar detay gibi gözükür ama Elif Hanım çok önemli. Yine önemli bir proje Çankaya Kent Üniversitesi. Yasa buna artık el veriyor. Müsait yasamız. Bir vakıf aracılığıyla Çankaya Belediyesi işbirliğiyle Çankaya Kent Üniversitesi'nin kurulmasını önemsiyorum. Burada bir sürü üniversite var. Şart değil oradaki bölümlerin aynısının tekrarının orada olması. Ama özellikle yerel kültürün, yerel demokrasinin, belediyecilik kültürünün gelişmesi anlamında bölümler açılabilir. Yine bir önemli konu da eğer bu kadar bilgi, bilim ve teknoloji bu kentte varsa, dünyada hepimize gururlandıracak dereceye giren üniversitemiz Orta Doğu Teknik Üniversitesi Bu kentin sınırları içindeyse o zaman bundan da yararlanarak katma değeri yüksek, Türkiye'nin dünyadaki ekonomik rekabetini de artırabilecek büyümeyi de burada hedeflememiz gerekir. Benim temel yaklaşımlarım belediyecilikle ilgili, Çankaya ile ilgili bunlar. Ama her şeyden önemlisi güvenilir, dürüst belediye. Herkesin erişebileceği, her kesimin rahat erişebileceği bir belediye. Bizde biraz bu kavramlar hep abartılıyor. Tabii bu belediye sadece tek başına Çankaya Belediyesi ile kurgulanacak bir sistem değil. Sizin de bildiğiniz gibi büyükşehir var, hükümet var. Ben burada da doğru projelerle, halkımızın da desteğini alarak doğru anlatıldığı takdirde saygın bir şekilde herkesin kendi hukukuna, kişiliğine, siyasal kimliğine saygı göstererek onurlu ilişkilerin kurulabileceğini düşünüyorum. Çankaya'da yapacağımız bazı öyle işler var ki bugünkü mevzuat, yani Büyükşehir yasasıyla sadece Çankaya Belediyesi'nin karar süreciyle halledilebilecek şeyler değil. Buralarda mutlaka büyükşehirle de işbirliği yapmanız gerekir. Ben inanıyorum Ankara Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu dönem Büyükşehir Belediyesi'ni bizi yönet diye güven içerisinde teslim edecek. Eğer Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanımız ki mutlaka olacak, o zaman çok daha ben aynı ideolojide, aynı doğrultuda, aynı bakış açısıyla çok daha kolay halledilebileceğine inanıyorum. Dolayısıyla her şey halkımız için, yapacağımız tüm şeyler, hizmetler insanımız için. İsteriz ki biz de 50 yıldır yaşadığımız Ankara, 40 yıldır yaşadığımız Çankaya, bu toprakların yetiştirdiği, buradan aldık bilgimiz, birikimimiz bugün belki gurur kaynağı olarak sizlerle paylaşıyoruz ama sonuçta bunlar bu toprağın, bu memleketin bize vermiş olduğu değerlerdir. Biz de bu değerleri hayırlı hizmet olarak Çankaya'mıza, halkımıza dönüştürürüz diye düşünüyorum. Benim bakışım bu.
Evet sevgili seyirciler, Çankaya bölgesindeydik. Sayın Bekir Ödemiş'le olan sohbetimiz sona erdi sevgili seyirciler. Şimdi kısa bir ara vereceğiz ve kısacık bir aranın ardından Ankara'nın yine güzeller güzeli ilçesi Yeni Mahalle'ye gideceğiz sevgili seyirciler ve orada Doktor Sayın Servet Ünsal'la olan sohbetimiz başlayacak ama kısacık bir aradan sonra.